Lafla peynir gemisi yürütmek. Bir kimsenin yapması gereken bir işi yapmadığı halde kendini övmesi durumunda kullanılan bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Bir zamanlar İstanbul'da Edirneli Aksi Yusuf adında bir peynir tüccarı varmış. Bu adam hileci ve cimri biriymiş. Trakya'dan getirttiği peynirleri İstanbul'da satar, bir kısmını da deniz yoluyla İzmir'e gönderirmiş. İzmir'de peynir fiyatları yükseldikçe İstanbul'dan peynirleri İzmir'e göndermek için gemiye yükler ama gemiciye parasını vermez. Hele peynirler sağ salim varsın, istediğin parayı fazla fazla veririm dermiş ama gemi parasını vermezmiş. Birkaç kez aldanan gemici, "Efendi, tayfalarıma para ödeyeceğim. Geminin kalkması için para lazım. Ücretini peşin ödemezsen gitmem" demiş. Aksi Yusuf her zamanki gibi hele peynirler salimen varsın, fazla fazla veririm demeye başlamış gemici. Efendi, geminin kalkması için kömür lazım, yağ lazım. Lafla peynir gemisi yürümez demiş. Aksi Yusuf parayı ödemiş. O gün akşama kadar lafla peynir gemisi yürümez sözünü tekrarlamış durmuş.